Herkese merhaba. Bu sefer dönüş yolundayız karavanımızla. Datça'dan artık İzmir'e ilk etap, ondan sonra da İstanbul'a dönüyoruz. Karavanımızı Çorlu'ya, fabrikaya bırakacağız. Ondan sonra hem kontrollerini yaptıracağız hem teknik bakımlarını. Şu anda Marmaris'e girmek üzereyiz. O yüzden sizinle çok güzel bir manzara var, onu paylaşmak istiyorum. Evet, sanıyorum bir yarış var. O yüzden tekneler ne kadar net gözüküyor bilemiyorum ama şu anda Marmaris'i yukarıdan görüyoruz. Oldukça kalabalık Marmaris. Bir yarış var sanıyorum dediğim gibi. Tekneler, bir tane büyük bir turist gemisi yanaşmış durumda. Karavanımız burada. Ve az sonra buradan geldiğimiz yol burası. Az sonra buradan yola devam edeceğiz. Evet, bu sefer de karavanımızla Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Dönüşteyiz. Dönüş manzaramızı da çekelim. Oldukça sakin bir deniz. TOGG binası da buradaymış.
Bir ömür böyle geçmez sahile. Ağlasan da gülsen de nafile. Sen dursan da yürür bu kafile.
TOGG'un yeri burası demek ki.
Beni yanlış anlama, şikayetim yok ama ben aşkı böyle bildim. Gel merhem ol yarama.
Ben hem kalp hem bedenim, nefestir ruhum benim, az şarabı içerim, tez gelse de ecelim. Ben hem kalp hem bedenim, ateşten ruhum benim, az şarabı içelim, kendimizden geçelim. Ben hem kalp hem bedenim, nefestir ruhum benim, az şarabı içerim, tez gelse de ecelim. Ben hem kalp hem bedenim.
İstanbul Havalimanı'nın oradan geçiyoruz şu anda. Evet, bayağı büyük bir havaalanı gerçekten. Kapladığı alan oldukça geniş. Evet, ilk durağımızı İstanbul'da yaptık. Şimdi Çorlu'ya, fabrikaya doğru gidiyoruz. Bu bakalım yeni bir başlangıç olacak. Gördüğünüz gibi alanla ilgili teknik bakım vesairelerin yapıldığı yeri geçtik. Burası da yönetim alanı herhalde. Çağrı merkezi falan da burada tahmin ediyorum. Tabii uçakların olduğu yer ayrıydı. Orayı da ayrıca çekeceğim.